19 Mayıs haftamıza 15 Mayıs itibariyle giriş yapıyoruz. 15 Mayıs ve 21 Mayıs haftasında Gençlik Haftası olarak kutluyoruz. Bugün de gençlik yürüyüşümüzle haftamızı başlatıyoruz. İskenderun'umuzun bir geleneği olarak. Gençlerimiz yoğun bir katılımla burada. Vatandaşımız da çok yoğun bir şekilde katılıyor. Coşkuyla 19 Mayıs'ımızı bugün yapacağımız gençlik yürüyüşümüzle başlatıyoruz. Bu haftada pek çok etkinlik yaptık. Sportif etkinlikler, kültürel etkinlikler, çok fazla faaliyetimiz oldu. 19 Mayıs programımız yarın da ödül törenimizle ve pazartesi günü de kutlamalarımızla, çelenk sunma töreni ve kutlamalarımızla devam edecek. Biz bütün halkımızı 19 Mayıs günü sabah saat 10'da salonumuzda yapacağımız kutlama programına davet ediyoruz. Öncelikle gençlerimizin ve tüm halkımızın 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı gönülden kutluyorum.
Harbi ya.
Güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Olsun düşmanlar gel gibi kaçar.
Eridi yağım, dost senin derdinden, ben yana yana.